Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dünden beri ekonominin en çok konuşulan konusu açıklanan tasarruf tedbirleriydi. Hepsini değerlendireceğiz. Başka açıklamalar da var, başka rakamlar da var. Bayram karşımızda başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, dediğim gibi konuşulacak çok şey var ama yayın öncesi konuşmuştuk. Siz Kapalı Çarşı'dan geldim demiştiniz. Birazcık orayı anlatın bize de öyle başlayalım. Kapalı Çarşı'da işler nasıl? Döviz ne durumda? Alış satışlar var mı? Biraz anlatır mısınız orayı bize?
Valla Kapalı Çarşı ve etrafındaki oluşmuş döviz piyasası son derece hareketli. Çarşıdaki birçok insan çok yoğun olarak döviz topluyor. Bunu nasıl görüyorsunuz? Rakamlarla, alış rakamlarına baktığınız zaman daha iyi görüyorsunuz. Şu an döviz büfelerinin alış rakamı 30 dolara, Amerikan dolarına 31 lira 60 kuruş. Kapalı çarşının alış rakamı 32 lira 26 kuruş. 660 kuruş, 66 kuruş fark var arada. Bu çok ciddi bir rakam. Kapalı çarşının döviz alışıyla döviz satışı arasındaki fark 10 binde 9. Döviz büfelerinki %2. Çok büyük fark var arada. Şimdi burada çarşı şeyin <clears throat> %2 daha yukarıda para vererek alıyor şeyi, döviz topluyor. Acaba kapalı çarşı bunu niye topluyor? İşte bu soru önemli. Bir şeye hazırlık yapıyor kapalı çarşı ama neye hazırlık yaptığını önümüzdeki günlerde daha net <laughs> konuşuruz. Ama kapalı çarşı çok ciddi anlamda döviz topluyor. Biliyorsunuz çevremizdeki ülkelerin büyük bir kısmının bankacılık sistemi yok. 6 artı altın kaçakçılığı giderek artıyor. Çok büyük miktarlarda artıyor. Bunlar kapalı çarşıdaki dövizi hareketlendiriyor. Bir de tabii 94'ü iyi hatırlamak lazım. Şu an baktığım zaman cari işlemler açığı küçülüyor. Doğru. Merkez Bankası döviz topluyor. Doğru. Ama Merkez Bankası'nın döviz toplaması, cari açığın azalması Türkiye'nin döviz üretmesinden değil, dövizini kısıtlamasından kaynaklanıyor. İşte sıkıntı burada başlıyor. Şimdi altın ithalatını düşürdün, kısıtladın, sınır koydun. Ben istediğime yaptırırım diyorsun. İstediğim kadar yaptırırım, istediğime yaptırırım diyorsun. Peki bu sefer ne oluyor? Piyasanın talebinin çok altına altın geldiği için bu sefer başlıyor altın kaçakçılığı. Bunu dedik ki bunu yapmayın, altın buraya kaçağa gidecek dedik. Ve şu an oraya doğru gidiyor. Bu Resmi anlamda döviz çıkışını azaltıyor ama gayri resmi anlamda çoğaltıyor. Diğer taraftan <clears throat>
Net hata noksan kalemini de etkileyen bu altın kaçakçılığı mı?
evet, net hata noksan kalemini etkileyen altın kaçakçılığı. Mart'ta, bu geçtiğimiz Mart'ta eksi 1.1 milyar dolar olmuş net hata noksan kalemi. Ama son bir yılda eksi 16 milyar dolar olmuş. Bir kere yani böyle bir rakam Türkiye gibi ekonomisi olan, ekonomik büyüklüğü olan bir ülke için çok büyük bir rakam. Ona bir Amerika değiliz biz. Ama orta ölçekli bir ülke için çok büyük bir rakam. 16 milyar dolar. Nereden geldiği bilinmiyor, nereye gittiği de bilinmiyor. Böyle bir şey olamaz. Yani tabii çok büyük rakamlar bunlar. İşte kuru baskılamada en çok kullanılan şey buydu yılbaşından bu yana. Çok arttı çünkü. 16 milyar dolardan bahsediyoruz. Büyük rakamlar bunlar. Dolayısıyla şimdi bu 16 milyar dolar çıktı. Bu 16 milyar dolar herkes sanıyor ki işte bankacılık sistemiyle çıktı. Hayır, geldiği gibi geri gitti. Sistem dışıydı. Sisteme girdi, geri gitti. Birileri soktu, dövizi düşürdü, şimdi geri gitti. Nereye? Altına. Şimdi bu da yanlış. Merkez Bankası'nın madem bilançosuna girdiyse bu resmiyet kazanmış. Bu para neden gayrimeşruya geri dönüyor? Ona bak, kayıt dışı gayrimeşru dedim, kayıt dışına geri dönüşü. Kayıt dışına çıktı bu para. Nereye gittiğini bilmiyoruz çünkü. Nereden geldiğini bilmediğimiz gibi nereye gittiğini de bilmiyoruz. Şimdi bu tamamen altına gidiyor. Ödemeler içeride yapılıyor, dışarıdan altını geliyor. Birileri kaçak altını geliyor. Paraların bir kısmına tutuyor. Böyle konteynerlara falan gitmiyor. Yani sakın öyle algılamayın. İçeride de bir gayri resmi ödeme sistemi var uluslararası arada. Bunlara havala deniyor. Bu havala sistemiyle yapılan <laughs> ödemeler var karşılıklı. Yani diyelim ki sizin Londra'da bir alacağınız var. Ben de Londra'da yaşıyorum. <clears throat> Sizin oradaki alacağınızı burada benim hesabımdan ben ödetiyorum. Tamam mı? Benim buradaki borcumu da siz ödüyorsunuz. Karşılıklı meç etmiş oluyoruz. Böyle bir sistem, <laughs> havala sistemi bir sürü şeyde kullanılıyor. Gayrimeşru sahada çok kullanılan bir şey. Çünkü devletler üretiyor. Vergiler vesaire de o kadar çok ki devletler üretiyor. İşte vergi efektif olmaktan çıktığı zaman, ödenebilir olmaktan çıktığı zaman insanlar bu sefer masa altına gidiyor. İşte devletler insanları masa altına gidiyor. Bu da onların havalda bunların bir ödeme yöntemi. Bankalara nasıl Swift'le para transferi yapıyorsunuz? Bu da başka türlü bir para transfer sistemi. Ve bu maalesef kayıt dışına gidiyor. Kayıt dışına gittiği için birçoğu yurt dışında bazı hesaplarda, Cayman Adalar'daki hesaplar gidiyor vesaire, bir sürü şeyler yaşanıyor. Çok detayına girmeye gerek yok ama şu var. Bu sistemle döviz önce düşürdüler. Şimdi bu sistemle paralar çıkıyor. Bu sefer altına gitmeye başladı. Çünkü altın ithalatı yasaklanınca Merkez Bankası'nın hesabına çıkıp direkt altına gitmeye başladı paralar.
Evet. Siz zaten çok uzun bir zamandır aslında altının masa altına gittiğini ve ne kadar tehlikeli olduğunu anlatıyordunuz.
Evet, maalesef.
Şimdi de rakamlarla karşınızda görüyoruz. Peki biraz daha
Yani ekonomi, çok özür dilerim Ebru Hanım, ekonomiyi döviz üretecek hale getirme yerine yasaklarla yönetiyorsunuz, yönetmeye çalışıyorsunuz. Zaten sıkıntı bu.
Evet.
Bu yanlış. Buyurun.
Peki biraz da bu dün konuşmuştuk gerçi açıklanan tasarruf tedbirlerini ama biraz daha detaylarına girelim mi? Ne dersiniz?
Girelim.
Dünden beri herkes aynı şeyi konuşuyor. Tek gündem bu oldu ekonomide. Vergi kayıpları pakette yok. Aslında hep neler var onları konuştuk ama biraz da olmayanları konuşalım. Cumhurbaşkanlığı harcamaları yok. Hala onunla ilgili hiçbir şey yoktu. Garantili projelerde tasarruf yok. Yani israf yapmayınca tasarruf da yapmazsınız değil mi? Demek ki çok ciddi bir israf varmış ki tasarruf yapılıyor deniliyor.
Ya Ebru Hanım özeti bu bunun. Hiç üzerine çok tartışmaya gerek yok. Bu ne biliyor musunuz? Dostlar alışverişte görsün. Tamam mı? Hiçbir tasarruf yok. Hiçbir tasarruf tedbiri yok. Tamam, bunlar hepsi işin hikaye kısmı. Yani manşet kısmı nedir? İşte arabadır bilmem ne. Araba evet ya devede kulak tabii ki. Doğru. İşte maaşlar devede kulak. Ne çok geliyor. Haklıyız. Eleştirmekte son derece haklı vatandaşımız hep biz. Ama devede kulak. Asıl büyük montanlara kimse dokunmuyor. Biz yap işlet devretlere, kamu özel sektör işbirliği yapılan projelere neden yılda 4,5 milyar dolar ekstra para veriyoruz? Vatandaş bu köprüleri, otoyolları kullanırken para ödüyor mu? Ödüyor geçişlerde, değil mi? Üzerine devlet de 4,5 milyar dolar para ödüyor. Yaklaşık 160 milyar, 164 milyar TL. Yazık günah değil mi? Neden bunlara dokunulmuyor? Burada bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun. Bunların ihalelerini yapacağım mı, yapmayacağım diyor musun? Yenilerini yapmayacağım demiyorsun. İzne tabi. İzni kim veriyor? Yine siyaset veriyor. Cumhurbaşkanı makam veriyor. Bitti. O zaman sen hiçbir tedbir yapmıyorsun. Diyorsun ki kısıtladım ama izne tabi tuttum. Ya izni zaten kendin veriyorsun. Hem tasarruf edeceğim diyorsun hem izin vereceğim diyorsun. Nasıl olacak şimdi? Hem hakimsin hem savcısın. Olur. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Ya bu tamamen dostlar alışverişte görsün tasarruf. Bu tasarrufta bir şey olmaz. Makroekonomik rakamlar da bu tasarrufta düzelmez. Şu an tamamen para politikalarıyla bir şeyler yapılmaya çalışıyor. Para politikalarıyla ekonomi toparlayamazsınız. Mümkün değil. Yetmez. Onun için diyoruz ki yapısal reformları yapın. Kamu maliyesi reformlarını yapın diyoruz. Bunun için diyoruz zaten.
Evet.
Mümkün değil. Para politika günlük baskılarsın. Ne oldu şimdi? Net hata noksanla doları baskıladı. Ne oldu şimdi? Dolar gitti. Şey gitti. O paralar hepsi gitti 16 milyar dolar altına. Yasakladın çünkü. Çünkü o para senin yasakladığın yere gidiyor. Yasaklarla ekonomi yönetilemiyor. Hayatta yönetilemiyor yasaklarla.
Anladın mı? Hayatı yönetemezsin.
Evet.
Hayatın bir doğal akışı var. Ekonomide doğal bir akışı var. Bunu bozamazsan, bunu bozduğun zaman o zaman başka bir şey devreye giriyor. Çünkü hayat boşluk kabul etmiyor. Fiziğin temel kuralıdır bu. Fizikte boşluk olamaz. Başka bir şey gelir onun yerini doldurur. Sosyal hayatta da böyle. Fizik de hayatın temeli zaten. Ha, bunu anlamakta niye zorlandıklarını anlamıyorum. Yani aldığınız tedbir, şu tedbir, açıkladığınız tedbirler tamamen hikaye. Tasarruf tedbirleri tamamen hikaye. Kimse kusura bakmasın.
Evet.
Asıl dokunulması gereken yerlere kimse dokunmuyor. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Ne kadar tasarruf edeceğiz? Diyecek ki ben araba şunu söyleyebilirim. Mesela biz geçmişte Sayın Güneş Taner'le, Işın Çelebi'yle, Tansu Çiller'le çok tartışırdık. Derdik ki tamam yaptın mı tasarruf yaptın. Kaç tane araba satacaksın, ne kadar gelir elde edeceksin, neyi kapacaksın? Hadi yap. Köprülerden, otoyollardan ne kadar kısacaksın, yatırımlardan ne kadar kısacaksın? Var mı? Kalem kalem dök bana nerede ne kıstığını. Var mı? Yok. O zaman geçmiş olsun. Ya siz bir senedir ne yaptınız abi? Bir senedir hiçbir şey yapmamışsınız. Kusura bakmayın. Yalnızca para politikaları. Sayın Mehmet Şimşek hakikaten dün eski Merkez Bankası Başkanımız Rüştü Saracoğlu söylediği son derece doğru. Siyaseti bırakıp gelip ekonomiyle uğraşması lazım. Ama sen bir senedir ekonomiye hiçbir şey yapılmamış. Hani atamalar dışında, Merkez Bankası yönetiminin ataması dışında bir şey yapılmamış ki. Ne yapıldı? Kamu maliyesi toparlandı mı? Yok. Tasarrufa gidildi mi? Yok. Paralar saçılıyor mu? Saçılıyor. Peki ne yaptın sen? Hani bir soru soruyor. Ne yaptın? Merkez Bankası döviz topluyor. Evet toplasın. Ama döviz üretiyor mu? Ekonomi üretmiyor. Bir süre sonra bu döviz topluyor. Patlatır doları. Ama işte kapalı çarşı. Rakip oldu. Kapalı çarşı topluyor. Gidiyor. Hem de 60 kuruş yukarıdan, 66 kuruş yukarıdan alıyor kapalı çarşı. %2 yukarıdan alıyor. Niye kapalı çarşı zarar etsin %2 yukarıdan alsın? Döviz federi aynı fiyattan alamaz mı? Alır. %2 yukarıdan alır. Demek ki bir beklentisi var. İşte bunu yapmayın.
Evet.
94'te aynı kriz yaşadık biz. Aynı senaryoyu yaşadık. Şimdi daha büyük geliyor. Bu yanlış. Ekonomi döviz üretir hale getirmen lazım. Onun için senin kamu maliyesini toparlaman lazım. Biz yıllardır ne diyoruz? 2018'den beri diyoruz ki ya bakın bunlar maliye ekonomi toparlanmaz. Enflasyona gidin. Enflasyonun ana kaynağı neresi? Kamu maliyesi. Gidin burayı toplayın. Sen gidiyorsun dövizle uğraşıyorsun. Ya onu toplarsan döviz zaten bollaşacak.
Evet.
Zaten bollaşacak. Bunu yapmıyorsun. Zaman batarız, yapacak bir şey yok yani. Toparlayamayız.
Evet.
Mesela benim hiç umudum yok şu an. İnşallah yeni tedbirler, eğer bu yetmezse. Sayın Mehmet Şimşek'in bir cümlesi var. <clears throat> O cümlesi önemli. Bu aldıkları tedbirler, tasarruf tedbirler yetmezse iş başka bir yere gidecek. Ha nereye gidecek diye soracaksınız değil mi?
Evet.
İş nereye gidecek biliyor musun? İş vergilere doğru gidecek.
Hani diyordu ya yeni şeyler bakarız, yeni değişik şeyler de yapacağız diyordu ya. O değişik şeyler yapacak. Değişik şeyler vergi, başka yapacak bir şey yok.
Bu vergi olarak geri dönecek yani.
Başka yok çünkü birilerine para almaları gerekiyor. <clears throat> Ya tasarruf edeceksin ya birilerinden para alacaksın. Tasarruf tedbirlerin niyette başarılı olması birilerine para alman lazım. Nereden para alacaksın? Zaten gırtlağına kadar borçlusun. Vatandaş diyor ben vergileri artıyorum arkadaş bana biraz daha para vereceksin. İş oraya doğru gidiyor. Umarım gitmez.
Evet, yine umut ederek kapatıyoruz maalesef yayınımızı.
Görüşürüz korelasyon. Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.